Merhaba arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Sizlerle Sanalika'nın yepyeni hileleriyle buluşmak üzere nasıl şey yapılır göstereceğim. Buraya yazıyoruz ki www.forumexe.com yazdıktan sonra gördüğünüz gibi açılıyor. Köşede burada kayıt ol şeyi çıkar. İnelim aşağı, burada Sanalika kısmını bulalım. Evet, Sanalika diyor. Bastık. 125 kişi içerideymiş. Burada gördüğünüz gibi kazıklama, bütün bot karakterleri, eşya kodları, SPT tanıtımları, takas, çar çalmaları, görev, mörev her bok vardır burada arkadaşlar. Burada böyle görevleri de anlatıyor. Gördüğünüz gibi. Burada böyle bir haç var. Diyor ki yazıyor şerefsiz kandırdım diyor. Piç midir nedir ya. Neyse. Şimdi biz buraya geçelim. Bakın burada doğum var. Bakın. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu kadar da salil1125.tr.gg'ye sitesine üye olmayı unutmayınız. Sizlere çok seviyorum. Teşekkür ederim.